Evet arkadaşlar, İzmir Kovan'ın satış mağazasındayız. Evet, İzmir Kovan'ın sahibi Hakan Bey ile beraberiz.
Merhaba.
Şu anda e, üretmiş olduğu e,
Çift kat ve tek kat kovanlar var.
evet.
Bunlar demonte kovan diye geçiyor bizde. Tabanı, kapağı, bir de ön ve arka kısım bizim kendi ürünlerimiz, pervaz da dahil. Ee, bu çift katlı kovanımız kaç parçadan oluşuyor? Taban takımı komple. İki tane yan plastik e, ağaçlar kırk sekiz yirmi altı iki buçuk ölçülerinde dışarıdan çıkacak.
Evet, polen tuzaklı.
Bu da üst kat pervazımız. Bunda da iki ağaç, iki tane e, arka ve ön kenarlar, bir de yanda pervazlar var.
Pervazlar plastik.
E, sette e, kargo dahil bütün vidaları, kilitleri içinde çık gidiyor.
Yani demonte olarak kargoya veriliyor.
E, demonte olarak vida ve kilit hepsi içinde. Ondan sonra e, burada başka uçuş tahtamız biraz farklıdır. Aşağı indirdiğiniz zaman polene kapatırsınız. Yukarı çektiğiniz zaman poleni açarsınız. Yani e, kendinize toplamış olursunuz.
Evet.
Basittir. Daraltmalar çok rahattır. Diğer e, sert değildir ya da e, çıkma işlemi yapmaz.
Evet, bu kovana e, kırk sekiz çarpı yirmi dörtlük çıta değil mi?
Tabii.
Yani, yani kırk sekize yirmi dört çıta ölçülerinde kovanlar bunlar.
Aynen. kırk sekize yirmi dört çıta gelir. Aynen.
Çıtaları yok.
Çıta yok.
Çıta yok. Sadece kovan. Bu, evet, demonte olarak bu iki katlı kovan ne kadar fiyatı?
Sadece demonte olarak gidiyor ve şu anda kargo dahil M N G veya sürat kargoyla bin yedi yüz elli liraya gidiyor.
Kargo dahil bin yedi yüz elli.
elli lira. Tek katlarda bin iki yüz elli liraya gidiyor.
Peki vatandaş gelir burada bunu teslim alırsa?
Çift kat, tek katlar bin lira. Çift katlarda e, bin dört yüz elli lira.
bin dört yüz elli lira. Kredi kartı imkanı var.
Aynen. E, post, e, mail order'la ödeyebilirler. E, kapıda ödeme hepsi var. Nakit veya kartla. Özellikle kapak. Yani kovanı şöyle koyduğunuz zaman bakın görüyorsunuz, kovan kayma yapmaz.
Evet.
Geriye gitti yine düşmez. Ayak kanalları var. Şurada gördüğünüz gibi.
Yani ayakların geçeceği yerler e, kapakta var.
Evet. Görüyorsunuz. Ondan sonra en güzel özellik, yağmur suyu da buradan düz vurduğu için ağaca kesinlikle dokunmaz. Burası biraz dışarı doğrudur.
Evet.
İçeride de strafor var ve iki tane bant vardır. Tek bant değil. Daha güçlüdür, daha dayanıklıdır.
İzolasyon var.
Hı hı.
Strafor.
Havalandırma kanalı. Şuraya istediğiniz ağırlık koyun. Tekrar geriye çeker kendini.
Tamam.
Bir şey yapmaz. Buna vida kilit takabilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Ondan sonra arkada benim şöyle bir tepsimiz.
Polen tepsisi.
Polen tepsisi çok rahattır ve kilit sistemlidir. Biraz itelediğiniz zaman kilitler. Kesinlikle açılmaz. Bir sıkıntı da yaşamazsınız.
Tamam.
Ayaklar boydan boya tapadır, kaydırmaz. Havalandırma deliklerinde kapalı alan bulamazsınız. Şunu da gösterebilirim. Polen tuzağımız. Şöyle bakabilirsiniz. Bir tane çapak.
Evet.
Yüzeysel bir bozuk. İçinde bir şey arıya zarar verecek hiçbir yüzeysel elinizle temas ettirebilir bulamazsınız.
Evet. Şimdi eski e, metal polen tuzakları ayakların ayaklarını kesebiliyordu. Bunlarda o ayak kesme durumu, kanatlara zarar verme durumu olmaz.
Bir yani yüzeysel içeriye bakın. Bir tane bulamazsınız deliklerde. İçeride de aynı şekildir. Kapalı alan bulamazsınız ve yüzeysel bir çapak bulamazsınız plastiğinde.
Evet.
Bunlar orijinaldir. Bu yan yüzeyler. İçinde on altı milim strafor var. Arkada kapa şeyi var. Hmm, kapağı var.
İki parça halinde oluşuyor yani.
Evet. iki parça halinde geliyor. Şu anda gördüğünüz gibi bu bu şekilde tek kat. Ağaç ladin kurumuş.
Evet.
Ee, vidası dediğim gibi kilitleri de içinde geliyor. Kilitler de şu şekilde. İsterseniz yandan vurabilirsiniz.
Ha, ki kovan kilitlerini istediğin yerden takabiliyorsun.
İsterseniz isterseniz buradan, isterseniz yanlardan vurma ya da birini buradan birini oradan vurabilirsiniz. Vidası, kilitleri içinde direkt dediğim gibi geliyor.
Evet.
beş renk var. Sarı, mor, yeşil, turuncu, bir de beyaz.
Evet, o renkleri zaten orada görüyoruz.
Evet.
Renkler turuncu orada.
Bizde şurupluklarımız var.
Şimdi e, arıcı arkadaş buraya geldiğinde diğer e, ihtiyacı olan arı malzemelerini de
Şu ürünümüz şu anda Türkiye'de kimsede yok. Diyelim şu piyasa malı şurupluk.
evet.
Arı ölümlerinde sıkıntı yaşıyorsunuz. Arılar ölüyor. Şunu koyduğunuz anda yüzde yüz başarıdır. Arı ölmez.
Evet, arı tutunarak rahat şekilde çıkabilir.
Kesinlikle. Şu da kayık yemlik. Piyasa malı kayık yemlik diyelim. Şu şekilde piyasa malı kayık yemlik.
Evet.
Bunda da sıkıntı yaşıyor herkes. Ona da şu ürünümüzü koyuyorsunuz. Şöyle.
Orada da arı boğulması şöyle
Havuz sistemi olur ve arı kesinlikle boğulmaz.
içini, evet, tırmanıyor, şu şekilde tırmanıyor.
yüzde yüz başarısı var. Bu da şöyle bir ürünümüz var. Bu da tam boy bölme tahtası diye geçer.
Heh, hem bölme tahtası hem şurupluk.
Hem şurupluk. Bunda da bayağı alır. Üç gözü de ayrı ayrı kullanabilirsiniz.
Evet.
Üçü de birbirinden bağımsızdır. Ee, ondan sonra uçuş tahtası alabilir tek olarak. yirmi santimler bizim kendi ürünlerimiz. Dediğimiz gibi diğer bu yan parçalar bunlar.
Şey, uçuş, uçuş tahtaları.
Evet, bunlar da yan parçalar. İsterseniz ağaç, bizde ağaç sorunumuz yok. Ağacımız var.
Evet, bu
İstemiyoruz derseniz bu pervaz hazır.
pervazlar.
Yan uzun kenar, üst kat, alt kat tek tek alabilirsiniz.
Ha, evet.
Ağaçları kendiniz
Ağacınız kendinizdense buradan sadece kenar,
ya da eski kovanınızın ön tarafını söküp yanlarını kullanabilirsiniz. Öyle düşünün olayı.
evet, e, kovan kulpları var.
Evet, kilitlerimiz var.
İşte diğer e, kek falan, mum, kek falan onları biz de dışarıdan alıyoruz.
Mum, mum, mum satış da var galiba burada.
Kargo yapıyoruz herkese.
Evet, maskeler var.
E, maskeler e, Beydere'nin çalışıyoruz.
Varroa mücadelesi için ürünler var.
Evet, onlardan da bu ürünler bulunduruyoruz işte. Yani ihtiyacı olanlara kargo yapabiliyoruz ya da buradan teslim alabiliyorlar.
Evet. Körükler var.
Aynen. Şu an bu ürünlerden yardımcı oluyoruz.
Evet.
Başka ürünlerde de ihtiyacı olanlara.
Bizler var. Sır alma bıçakları var. Sır merdanesi var.
Nanotek.
Ee, petek fırçası var. Yine sır alma tarakları. Ee, ana arı kafesleri.
Hı hı. Yakın zamanda da ana kutumuz çıkacak. Ee, onun ben size üst katını göstereyim. Burası da depomuz. Ee, fabrikadan getirdiğimiz malları koyuyoruz. Bu da yakın zamanda çıkacak ürünümüz. Hem ana kutusu olacak hem de ee, mini kovan olacak. Şimdi alt katı da bu üst kat. Alt kat yani evet.
Ha, katlı katlı olarak da kullanılabiliyor.
Bu üst kat, alt katı da gördüğünüz o tek kat kovanın aynısı ama e, küçültülmüş hali.
Hı hı.
E, şurada on çıta alıyor. Altı e, yine üç şekilde çalışacak. Buradan birinci ikiye bölebiliyorsunuz. Birinci giriş, ikinci giriş. E, iki ana üretim için. Ama e, ben ana üretmek istemiyorum. Sadece kovan olarak kullanayım derseniz de ön tarafında girişi olacak. E, üst katlara da istediğiniz.
Yani burada şu petekler mum takmadan kara kovan e, üretim için de kullanılabilir.
Tabii. Bir on bir hafta içinde numunesi gelecek. Şimdi ondan sonra tanıtımlarını yapacağız.
Bunlar birbirine ekleniyor değil mi?
Tabii çıtalar bizim kendi üretimimiz.
Biraz geri gider misin abi? Ben gidemiyorum. <laughs>
Çıtaların şurada kilit sistemleri var.
Evet.
Yani e, evet.
Yani standart bir çıta boyutu alıyor. Normal bir kovana konabiliyor.
Alıp koyuyorsunuz. yirmi dörtlük, kırk sekizlik çıta. Bu da bizim kendi ürünümüz.
Evet. Tamam. Teşekkürler. Evet arkadaşlar. Ee, İzmir Kovan'ın satış mağazasından çekimimizi tamamladık. Hakan Bey'e teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.